Selam dostlarım. Selam hanımefendiler, beyefendiler. Çok ilginç günler yaşıyoruz. Dün Galatasaray Fenerbahçe arasında kadına yönelik şiddete dikkat çekmek için kadın takımlarıyla sözüm ona bir dostluk maçı oynandı. Sonuç Galatasaray sıfır, Fenerbahçe yedi. Nerede kaldı dostluk? Beni bağışlayın ama böylesi bir şiddet şimdiye kadar görülmedi. Onun için de diyorum ki şiddete ve elmasa hayır. Çünkü bu maç Galatasaray'ın stadında Nef'te oynandı. Galatasaray yönetimini nefretle kutluyorum. Taraftarını ez desen böylesi olmaz. Bir yönetim kırk yıl düşünse taraftarına böyle bir keder bulup sunamaz. Burak Elmas'ı seçen kulüp üyeleri de başkanını sokakta görse kim bilir neler der. Ya da ne bileyim ben, ben bu Burak Elmas ve şürekasına keşke oy vermeseydim der mi acaba? Süper Lig'de bir kabussun Galatasaray. Sonuçlar rezalet. Hocan tribünde, sen T F F'ye kafa tutuyorsun. Camia üzüm üzüm üzülüyor. Yetmedi, bir de takımın gücüne bakmadan bayan maçı bağlıyorsun. Sakın ha bir bayan maçını abarttığımı, egzajere ettiğimi sanmayın. Anlatacaklarımı iyi dinleyin de beraber bir sonuca varalım. Yahu bu kadar derdin içinde nereden çıktı kadın takımını kurmak? Hadi kurdun. Çok güzel. Hanımefendiler de Galatasaray forması giysin. Onlar da bu mutluluğa ersin. Kadınlarımıza, kızlarımıza saygılıyız. Onların hak ettikleri değeri bulmaları hepimizin gurur kaynağı olur. Buna bir diyeceğim yok. Ama yeni kurulan üç günlük takımı neden Fenerbahçe'si karşısına çıkartırsın? Bunu anlamak mümkün değil. Aklını peynir ekmekle mi yedin sen? Taraftarına kambura mı yattın? Bu maç genç kızı erken evermeye benzer. Bu gençler sıkı maça daha hazır değiller ki. Herkesin elinde dilinde kadına şiddete hayır. Tamam, doğru ama Fenerli kadınlar Galatasaraylılara şiddet uyguladılar. İlk yarıda altı gol attılar. Maç yedi sıfır bitti. Bu şiddet değil de nedir? Maç sonrası Fenerli yöneticinin konuşmaları şiddete körük değil de nedir? Yani kaş yapayım derken göz çıkartıyoruz. Hanımefendileri layık olduğu yerlerde karşılamaya, önlerinde saygıyla eğilmek varken Onlar için çok güzel şeyler yapmak gerekirken, elimizde çiçeklerle onlara koşmamız gerekirken siz öyle bir maç bağlıyorsunuz ki nerede kaldı dostluk? Hani bu maç amikal bir maçtı? Anlatsanıza önceden. Maçın başında iki hanım oyuncu şiddete maruz kaldı. Daha beşinci dakikada Galatasaraylı hanım hem cinsine sertçe toslayarak şiddet uyguladı. Hakem hanımefendi de derhal oraya koştu. Galatasaraylı hanıma şiddet uygulayıp kırmızı kartı bastı, oyundan attı. Yazık değil mi ya? Dostluk maçı bu ya. Bu şiddet değil de ne? Galatasaraylı diyor ki kahrolduk. Osman abi kahrolduk. Fenerli yönetici de diyor ki futbolda erkeklerimiz altı Kasım'da altı attı, kızlarımız yedi Aralık'ta yedi attı. Nerede kaldı hanımefendilere saygı? Bir Fenerli arkadaş da diyor ki <laughs> yazıyorlar, gönderiyorlar. Havada uçuşuyor sosyal medya. Maçı yılbaşı gecesi oynayacaktık. Hasılat olmaz diye vazgeçtiler diyor. İyi ki oynamamışlar. Öyle diyor. Aralık otuz bir çeker. Hanımefendilere karşı otuz bir gol mü atacaktık biz yani? Hoş karşılanmazdı bu sonuç diyorlar. Yazık ya. Gördün mü Burak Başkan? Öyle her aklına gelen yapılır mı? Sen başkansın. Sana sunsalar bile buna hayır diyeceksin. Macun tüpten çıktı artık. Sok sokabilirsen şimdi. Galatasaray bu yönetimi çok mu aradı Allah aşkına? on sekizlik bir delikanlıyı getirip başkan yapsan, altına da aynı yaştakileri getirip yönetim kursan, vallahi billahi bu hataları yapmaz. Kadına şiddete hayır sloganını bu maça nasıl bayrak edersin? Futbol oyunu zaten şiddet içeriyor. İçermese bile bizim medya zaten manşetleriyle ağzı bir karış açık hırslı adamları, boyun damarları şişmiş insan kafalarını, futbolcu kafalarını manşetlere çıkıyor. Rakibine adeta meydan okuyan şiddet dolu görüntüleri veriyor sayfalarında. Siz nasıl böyle bir futbol ortamına, dünyanın sevgilisi futbolun içine kadınların zerafetini sokarsınız? Maçın sloganına bakın ve düşünün. Düşünün. Şimdi bak ne deniyor bu maç için? Kadınlara uygulanan her türlü şiddeti, ayrımcılığı, cinsiyetçi yaklaşımları, söylemleri, eşitsizliği, haksızlığı ve adaletsizliği reddediyoruz. Amenna. Hepimiz reddediyoruz. Ama şimdi şiddete karşı olunan cümleyi biraz açalım bakalım. Neler çıkacak işin içinde? Rakibe sert girmek şiddet değil mi? Ayrıca maçtaki kırmızı kart pozisyonunda bir tekme de yok ki ayaklar birbirine karışması var. Peki nerede kaldı kadının hoşgörüsü? Hanım hakem Süper Lig'deki erkek hakemlere kural öyle değil böyle mi uygulanır demek istedi acaba?
Bırakın kuralı, hiç değilse hanım hakem bu slogan maçında topluma örnek olacak bir değer koysaydı ortaya. Fena mı olurdu? Galatasaray-Fenerbahçe rekabetini kadınlar üzerinden kullanmak öteki takımlara karşı ayrımcılık değil mi? Erkekler altı attı, kadınlar yedi demek cinsiyetçi yaklaşım söylemi değil mi? İki ezeli rakibin onları maç ettirmek ve farklı yenilgiye sebep olarak mağdur yaratmak eşitsizlik değil mi? Kadına şiddete hayır demek, erkeklerin kadına şiddet uygulamasını kınamak ise Fenerbahçeli kadınların Galatasaraylı kadınlara eşit olmayan şartlarda yedi golle şiddet uygulaması haksızlık değil mi? Bir hanım hakemin hanımların dostluk maçını yönetirken daha beşinci dakikada zaten yeni kurulmuş bir takımın oyuncusunu kırmızı ile atması adaletsizlik değil mi? Puan maçı değil ki bu, dostluk maçı bu. Kadınların maçında güç açısından bu kadar dengesizlik varken yedi gol atılması şiddetin kaynağı değil mi? Yani kadınlara şiddete hayır derken bir maç içinde bu kadar çok şeyin olması kimlere güzel geliyor bilmiyorum. Yani konu etmeyecektim ama isyan bayrağı açıldı ruhumda. Yazık günah ya. Hanımefendiler güzel şeylere layıktır. Onun, onların üzerinden hanıma, kadına, kıza şiddete paydos demek işte böyle sonuçlar doğurur. Yazıklar olsun. Bu maçı oynatanlara yazıklar olsun. Başta Burak Elmas'a. Bir yandan dostluk nidaları at sevgili Başkan Burak. Öte yandan T F F'ye kafa tut. Hocan altı maç ceza alıp tribüne çıksın. Sen fiyaka için hanımların üzerinden dostluk maçı düzenle ve boyunun ölçüsünü al. Toplumun en mukaddes değeri kadını da arenada taraftara mahcup et. Başkan Burak Elmas, gördün mü yeni kurduğun bayan takımına ettiklerini? Gördün mü fiyaka atmak isterken taraftarına ettiğin eziyeti? Fenerbahçe Kulübü Başkan Vekiline de bir çift sözüm var. Güya kadınımız için oynanan şu maçtan sonra ne alemi vardı Cincon'a erkekler attı, kadınlar yedi attı demenin? Kadını da egonuza alet ettiniz. Yazıklar olsun. Son sözüm hakem hanımefendiye. Hoşgörünü evde bırakıp kırmızı karta sarılırsan neye yarar bu dostluk maçı? Sahada kırmızı cezadır. Ama hayatta kırmızı kadına sevgidir, aşktır. Her şeye rağmen benden sana bir kırmızı gül sevgili hocam. Bu da kulağına küpe olsun senin. Hepiniz sevgiyle kalın. Kadınlarımız baş tacıdır. Şiddet sadece kadına değil, hiçbir şeye, karıncaya bile uygulanmaz.